Alerji mi, enfeksiyon mu? Bize en sık sorulan sorulardan bir tanesi bu. Gözüm kızardı, alerji mi, enfeksiyon mu? Havuza girdim, çıktım, oğlumun gözü kızardı, alerji mi, enfeksiyon mu? Her gün ortalama birkaç tane fotoğraf geliyor ve bunlara cevap vermeye çalışıyoruz. Alerji ve enfeksiyon ayrımını muayenede bazı kriterlere bakarak yapıyoruz. Eğer gözünüz kaşınıyorsa, ağrı yoksa, görme bulanıklığı yoksa, göz kapaklarınızda belirgin kızarıklık ve şişlik yoksa bu genellikle alerjidir. Alerji kaşıntı olmadan olmaz. O yüzden gözünüz kaşınıyorsa ve çapaklanmıyorsa bu alerjidir. Eğer gözünüzde kaşıntı yok ama sarı renkli bir çapak var ve kirpikler birbirine yapışıyorsa bu çok büyük ihtimalle enfeksiyondur. Bu iki temel noktaya bakarak önden ayrım yapabiliriz. Ama tabii ki her zaman söylediğim gibi temel olan şey muayene ve göz hekimine ziyarettir. Sağlıklı günler dilerim.